Hadi devam edelim. Oğlum bundan da drift olursa tam olur gibime geliyor ha. Çok hızlı olduğu için. Hele bir deneyelim. Umarım madıl olmayız yani. Bu ne la? Ona göre falan değil, değil mi bu? Ana etkinlik yazıyor. Hele yol üstü bunu bir deneyeyim ya bununla. Yeraltı, bahis bilmem ne, maksimum. Ve başlat diyor, geri diyor. Para kasmak için ya, bu hiç alakası yok ana etkinlikle, değil mi? Ama yazıyor değil mi? Ana etkinlik yazıyor cidden. Kanka git ya, mal mısın? Abi ne kadar çok mal varmış burada. Ana etkinlik yazıyor. Ciddi ciddi ama bahis mahis yazıyor girince de. Of. Hele şu ana göre gidelim bakalım bu arabayla ne olacak. Harita niye kafayı yedi ya? Tamam yürüsene. Oğlum hiç drift olmuyor. Bununla yolu süper tutuyor bu araba. Kaymıyor. Çok yanlış bir şey yapıyorum gibime geliyor bu yarışa bununla gitmeyle. Ne, nasıl gireceğiz o içeriye? Heh.
Girelim bakalım hele. Yeni uyandı ve beni kendi aradı. Gelebildiğim kadar hızlı geldim. Ya, acele etmeyin, adam hastaneden bir yere kaçacak değil, ölecek değil yani. Siz de yolda kaza geçirip gebereceğiniz böyle yaparak. Hızlı araba sürmenin sonu budur yani. Bize ne olduğunu anlat. Her yerde seni aradık. Neyin var senin filan. Sanırım ben reddetmemem gereken bir teklifi geri çevirdim. Ayı bana her zaman hayalini kurduğum bir teklif yaptı. Tek yapmam gereken bize tüm gereken süspansiyona biraz ayar çekmen, ona kötü bir şey olmayacak. Yani belki sıralamada biraz düşmesi haricinde. Ayumi gerçekten bir cadı ve sabotaj yaptırtmaya çalışıyor. Düşünün, gelecek sezon onunla çalışabilirdim. En iyi ekipmanlarla, en iyi tamircilerle birinci sınıf falan filan. Sana ihanet etmeyeceğimi fark edince onu görmeye gittim. Kız bela ya. Böyle bir şey asla yapmam, birbirimizi anladığımızı düşünüyordum falan yani. Sen üstliklere göre değilsin. Sende yeterince cesaret yok. Köylü pençesi. Karının dedikleri şeylere bak adama ya. Yazık lan. Her şeyi satın alabileceğimi cini mi sanıyorsun? Şeraket ve arkadaşlık satın alınamaz. Ne diyor buna iyi mi? Buna pişman olacaksın. O lise değnekle dövdürteceğim demiş ve dövdürtmüş. Nasıl yani bana hayır diyemezsin. Boğum o kadar mı konmuş? Maga maga adama konmuş, adam uçmuş buluttan atlatmış. Maga be maga. Ve ayağın bu foluk, onun ayağın iyi yırtmışsın oğlum, ucuz kurtarmışsın. Bunu sen mi yaptın? Seni haklayacağım. Sen ne yaptın öyle? Sen benim popom değilsin falan diyor. Bu tek bacaklı herif miydi? Bu herif. Tek bacaklı değil çizimde, iki bacaklı çizmişler. Yanlışlıkla herhalde. Beni rahat bırak falan. Bu da ne şimdi falan. Bu Ayumi'nin babasıymış o herif. Peki. Yağmur bardaktan boşalır, sokak drifti falan. Hadi hayırlısı. Ayumi ile ve
2、1。
Ayumi nerede? Gölge yarışı. Onun adına mı yani? Tamam. Bana önce öğretiyor galiba kızla yarışacağım yeri sanırım. Oha ilerideymiş. Çok önlerde. Wow. Ama yarış yani sadece değil mi? Drift değil galiba. Puan yazıyor ama. Tamam, tam arabasıyla ben geldim şu an.
Tam yarışma arabasıyla geldim. Motoru güçlü bir araba. Oh, geçtim. Neyse ki tam arabasını seçmiştim. Drift değil, düz koşturma arabası. Gırç. Araba arabaya yan vurunca gırç diye mi ses çıkıyor? Peki. Bu kadar yeter, çık dışarı. Sen delirmişsin. Sen neyden bak? Sen her şeye sahipsin. Daha neyin peşindesin? He. Karı manyak abi. Buraya gelebilmek için neler anlattığım hakkında fikri yok. Papa içiyor falan, borçları var. Hiçbir zaman kendimi düşünme filan. Şimdi de sadece ya öyle susun ya. Bu nedir ya bu kız? Bu kızın psikolojisi bozuldu öyle. Ve bütün bunları benden almaya karar verirsin. Ben de seni zaten hiç... Ya bir susun be. Yarışın işte. Ben bilmiyordum filan. Ağlamaya mı başladı AYUMİ? Ama o çok kötü biriydi. Ağlar mı? Kötü ağlar mı? Bu nasıl bir şey ya? Şunun haykırarak ağlamasına bak. Onu beni sevmesini istedim tıpkı. Biliyorsun filan. Öf ya, bu karnın triplerini ben çekmek zorunda mıyım? Oyunda niye bu var? Tamam, git evine otur. Psikolojim bozuldu. Şeye gir. Nereye giriyorlardı bunlar? Gençler ağlayıp zırlayınca. Bir şeye gir. Depresyona gir. <laughs> Orada sağ çek bekle. Ve bir anlığına kazanma başladığımda onun gözü... Ya öyle bir sus be. Sus. Bu kızla uğraşmak zorunda mıyız? Aa, renkli oldu anasını satayım. İşte buradasın. Onu durdurmaya çalıştım ama biliyorsun durdurmak mümkün değil. İtfaiye aradım, bir şeyler kurtarabilir mi? Ama lütfen onu suçlama istemem. Peki ağlıyor zaten. Ağlayan bir insan suçlanmaz tabi. Artık eksik olan şey. Abi bu kız niye bu kadar sımsıkı daptar elbiseler giyiyor? Yüzmeye mi gidiyor? Mayo. Yüzmeye mi gidiyorsun, araba mı sürüyor? Araba sürürken böyle mi giyinmesi lazım? Ben anlamadım yani. Niye süper kahraman gibi giyiniyor? Ya buruk. Durumumuz yoktu, okuyamadık. Oğlum çok meraklıysanız dondurun okuyun. Ana görev nerede? Anasını sattığımın oyunun ana görevi. Bak yine o evlerin içine gizlemişler. Garaj diyor bak bak. Neyse ben şu eve gideyim. Bak bir sürü şey iç içe gizlemişler. Ev mev bir sürü şey var orada bak. Şu ana görevmiş abi. Değil. Hele ben şuraya gideyim hele. Tuhaf iç içe gizlemişler bir şeyleri. Hı, kırmızı ana görev olması lazım. Bu ana etkinlikmiş. Tamam hadi girelim.
Külden başka bir şey yok, üzgünüm. Hiç kalan bir şey var mı? Çocuğun evini mi yapmış o AYUMİ? Terbiyesiz. Ev yanıp kül oldu. Yaşayacağım en kötü şeyi öldüğünü böyle düşünmüştüm. Tamam uyan. Ben neredeyim? Neredesin sen? Sahiplenildin. Lan bu adam kedi mi? Nereye? Seni yanıma götürüyorum. Hey ben sevgili Kekonuz. Sizden büyük bir iyilik isteyeceğim. Bizim sushici çocuk evsiz dımdızlak kaldı. Onu evine alacak iyilikte biri çıkar mı? Adamı gerçekten kendi niyetine sahiplenmiş, karlara bak. Unutma işten sonra kestiririm, o yüzden saçını kestiriyor herhalde işten sonra. Akşam 7'den sonra sessiz olman gerek. Hideo'yu da aldın mı? Keko öyle istediği için bütün evsiz kedicikleri alıyorum. Al işte. Keko buna telefon açıyor, bir tane evsiz kedi buldum. Diyor. Kaori de diyor tamam getir bana, ben onu sahiplenirim. Kedi niyetine. Arada erkek bulursa sahipsiz, evi yanmış filan, sokaklara düşmüş, köprü altlarına düşmüş, o da sahipleniyorlar. Kurama bu yıl organizasyon filan ay anne babası da öğrendi yani. Herkes bana acıyarak bakıyor. Beni evsizin teki gibi göstermişsin. İşe yaradı ama kalacak yeri var değil mi? Aferin kız Keiko. Aferin, iyi yapmışsın. Bundan sonra onunla ilişki vermene mümkün değil, anlamıyorsun. Bu kadar romantizm yeter. Elemine başlamak üzere şampiyon olduktan sonra falan filan. Keko kızı, Keiko tam bir keko kızı ya. Tam bir keko. Ben o işi hallettim bile. Yani tamirci tanış no Naoto. Nato, Naoto, Naoto. Naoto. Otolastik Naoto. Ne? Naoto kim? Naoto kendini takıma tanıt. Zamanım yok ya. Zımbırtağı değiştirip gazaya ve... Puluk. Hadi gidelim öyle ya. En üzücü sırada yer alarak etabı tamamla. En az üçüncü. Ben niye onu en üzücü sırada diye okudum? Gözler iyice gitmeye başladım aga. Beynim küçüldü, gözlerim de körleşiyor.
2.
Drift değil mi? Sadece gitmek mi? Hız mı yani? Sadece yarış mı? Ya bu arabayla da drift atılacak gibi değil yani hiç. Ben yarışayım gitsin diyeceğim ama puan istiyorlar ya. Sıçtık, bu arabayla drift atılmıyor oğlum. Sıçtık. Arabayı değiştirmem gerek. Bu arabayla drift atılmıyor.
Çok hızlı gittiği için aslında atılır da. Zaman kaybediyorum ya. Abi kayıyor falan, aşırı güçlü motoru. Abi araba direkt yarış arabası. Çıkayım bu görevden. Mecburen garaja girip araba değiştirmeliyim. Neyse ki hemen bu ağzımın dibinde görev yani. Hadi bakalım.
Son, 2, 2.
Lan niye dönüyorsun oğlum? Yapma. Tüh.
38 bin mi? Oha. Nasıl bir drift ustasıysam. 20 bin, 48 bin. Alayına toz yutturdum oluyor. <laughs> Ben az önce drift ustası mı dedim, döner ustasıysam mı dedim. Döner değil, drift ustası. Geç o da döndürüyor, o da döndürüyor. Son turnuva sokak drifti, drifti kazan. Fumiko Mimiko, aa.
2, 2,
Tamam, peki. Oğlum çekilin gidin mallar. Ya oğlum döveceğim sizi ha. Dengesiz şizofrenler. Peh. İyi bozulmadı driftim.
Oha. Bir anda 27.000 oldu benim puan, vay be. Tüh. Şu mal ne yapıyor öyle? Maga elim yoruldu ya, bitsin. Aa, ne vuruyorsun mal? Parmağım yoruldu ya. Bu yarış bitsin de biraz mola vereyim Oli. Sabahtan beri bunu oynuyorum. Birinciyim değil mi Oli? He. Tamam. Yine mi oluyor ya? En son PlayStation 2'de öyle oynarken parmağım böyle, parmağımın burası uf oluyordu Oli. Düğmeye bir şeye basa basa oluyor ya. Maga drift atmaktan şeyin üstü eridi sanki biraz. Şurası sanki baksanıza yağlı yağlı kaygan olmuş bak burası biraz. Bakın. Neyse. Gene mi? Kimiko. Oo.
3, 2, 1.
Ah, bok gibi başlangıç yaptım. Yine başlat. Son turnuva diyor. Bu sonmuş oluyor. Hadi bakayım.
2, 1.
Şunlar gitsin ya. Neyin kafasını yaşıyorum ben? Gidin la. Heh.
Oğlum çekin gidin ya maymunlar. Oo bu pis küçükmüş oğlum. Haka. Bunlar beni yenebilir yani. İkinci olabildim. Yeniden dene. Püh. Bırakayım bu mallar bayağı bir önden gitsinler abi. Bana çarpmasınlar.
Son 1, 2.
Benimle uğraşmasınlar. Heh. Ne bitti benim şeyim? Onun bitmemesi lazım ya. Uzun uzun yapmalıyım. Gitme lan. Bitti. Tüh.
Ya bitirme. 30 bin falan yapıyorlar ya. Arada benim driftimi yarıda kesiyor oyun. Onu anlamıyorum. Ben devam ediyorum drifti. O bitmiş gibi puanı kesiyor. Bu puanı kesmeden bir iki defa yapsam zaten direkt 30k oluyor zaten. Hiç bunları bekleyemeyeceğim. Ben önden gideyim. Hadi lan 4 çarpı yap şunu. Hadi. Ha bak o 30 bin direkt. Güzel, bu el bende oluyor. Oha beni geçti. Hayvana bak. Nasıl 30k yapıyorsun oğlum?
Hadi lan. Azıcık farkla beni geçtiler. Bak ha. Böyle bir 5-6 çarpı puanı 10.000 falan yapıp bam.
2.
Gelin gidin öyle baştan bela olmayın siz. Ha bak bitti. Kafasına göre bitiriyor bazen. Ah. Bu bölüme yeniden başlayayım, hiç beceremedim. Hatta bir 5 dakika lavaboya falan filan gidip bir mola vereyim. Oyun böylece kalsın. Bir beynim dinlensin, ellerim dinlensin. Tekrardan bunları geçerim ben de. Üst üste bir sürü drift atınca beynim eridi yani. Bir dahaki bölüme görüşürüz. Hemen bir 5 dakika lavaboya falan gideyim. Ben sonra bir mola verip kendime geleyim, devam edeyim. Dinlenip.